yirmi yedinci sorumuzu okuyalım arkadaşlar. yirmi yedi manevra yapacak sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır şekliyle sorulan bir soru. Şıklarımız A. Manevra bitmeden önce işaret vermeyi sona erdirmelidir. B. Manevraya başladıktan sonra işaret vermelidir. C. Ön ve arka yanlarındaki trafiği kontrol etmelidir. D. İşaret verdiği anda manevraya başlamalıdır. Değerli arkadaşlar, ön ve arka yanlarındaki trafiği kontrol etmelidir. Yani doğru cevap C. yirmi sekizinci sorumuz şekilli bir soru. Önce sorumuzu okuyalım, sonra şeklimizi inceleyelim. yirmi sekiz. Şekle göre ışıksız bir kavşakta karşılaşan araçlardan hangisi ilk geçiş hakkını kullanmalıdır? Değerli arkadaşlar, şeklimizi incelediğimizde bir T kavşağımız, üç kollu bir kavşağımız var. Bir numaralı aracımız sola dönme niyetini belirtmiş. İki numaralı aracımız sağa dönecek değerli arkadaşlar. Burada bize e, kontrolsüz bir kavşakta ne yapmamız gerektiğini daha önceki bilgileri de aktarmıştık. Bu doğrultuda e, sorumuzu okuyalım ve tekrar doğru cevabı bulalım. Şekle göre ışıksız bir kavşakta karşılaşan araçlardan hangisi ilk geçiş hakkını kullanmalıdır diyor. E, bilgileri hatırlatmam gerekirse sağa dönüş yapan araçlar sola dönüş yapan araçlardan önce geçecekler ya da başka bir deyişle sola dönüş yapan araçlar aksine bir işaret yoksa düz ve sağa dönen araçlara yol verecekler. Doğru cevap burada bir numaralı araç, B iki numaralı araç, C hızı az olan araç, D hızı fazla olan araç. Sağa dönen aracımız iki numaralı araç olduğu için doğru cevap iki numaralı araç. Yani B şıkkı. yirmi dokuzuncu sorumuz benzin istasyonlarından yola çıkmak isteyen şekildeki iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır şeklinde bir soru gelmiş karşımıza. Şeklimizi incelediğimizde değerli arkadaşlar, benzin istasyonu ya da buna benzer tesislerden taşıt yolunun üzerinde kalan kısmına geçiş yolu deniliyor, hatırlayacaksınız. E, bu geçiş yolundan çıkan araçlar taşıt yolundaki araçlara yol vermek, yol hakkını vermek durumundalar. Dolayısıyla iki numaralı araç sürücüsü bir numaralı araç sürücüsünün geçmesini beklemelidir. Sorumuzu ve şıklarımızı tekrar okuyalım. yirmi dokuzuncu soru benzin istasyonlarının benzin istasyonundan yola çıkmak isteyen şekildeki iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? A. Selektör yaparak bir numaralı aracı durdurmalıdır. B. Korna çalıp bir numaralı aracı yavaşlatmalıdır. C. iki, bir numaralı aracın geçmesini beklemelidir. D. Geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. Doğru cevap C. Bir numaralı aracın geçmesini beklemelidir.
Değerli arkadaşlar, otuzuncu sorumuz şekildeki araçların görev hali durumunda geçiş üstünlüğü sırası nasıl olmalıdır? Geçiş üstünlüğü konusunu anlatırken e, bu konuyu söylemiştim. İlk geçiş hakkı sıralaması aynı kavşakta geçiş üstüne sahip olan araçların karşılaşmaları halinde ambulans, itfaiye, e, zabıta araçları, sivil savunma araçları şekliyle sıralanıyor idi. Şimdi şeklimizi inceleyelim. Dört kollu bir kavşağımız var değerli arkadaşlar. Bir numaralı aracımız itfaiye, iki numaralı aracımız kar mücadelesi yapan bir iş makinesi olduğunu düşünebiliriz. Üç numaralı aracımız can kurtaran, dört numaralı aracımız ise bir zabıta aracı, bir polis aracı. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız önce ambulans, sonra bir numaralı itfaiye geçecek. Daha sonra dört numaralı zabıta aracı geçecek. Daha sonra da iki numaralı kar ya da buzla mücadele eden ya da iş makinesi geçmiş olacak. Doğru cevap arkadaşlar üç, bir, dört, iki şekliyle olacak. Hangi şıkkımızda olduğuna bakıyoruz. üç, bir, dört, iki C şıkkında var. Doğru cevap C. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda otomobil ile kamyonun karşılaşması halinde hangisi diğerine yol vermelidir? Değerli arkadaşlar, bu soruyu çözmeden önce bir ön bilgi verelim. Her iki taraftan eşit daralan yol kaplamalarında bir geçiş sıralaması vardır değerli arkadaşlar. Bu geçiş sıralaması motorsuz araçlar, motorlu araçlara, otomobil, minibüs, kamyonet, otobüs, kamyon, arazi taşıtı, L T T ve iş makinesi. Değerli arkadaşlar, her iki taraftan daralan yol kesimlerinde, eşit daralan yol kesimlerinde ve eğimsiz olduğunu düşünüyoruz bunun. Motorsuz araçlar motorlu araçlara yol verecek ve burada bahsettiğimiz otomobil, minibüs, kamyonet, otobüs, kamyon, arazi taşıtı ve L T T şekliyle herkes kendisinden bir öncekine yol hakkını vermiş olacak. Geçiş önceliğini vermiş olacak. Bu ön bilgi ışığında otuz birinci sorumuzu bir daha okuyalım.
Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda otomobil ile kamyonun karşılaşması halinde hangisi diğerine yol vermelidir? Kamyon sürücüsü otomobile yol vermelidir. Ancak e, şıklarımızı da okuyalım. A. Kamyon otomobile, B. Otomobil kamyona, C. Trafik yoğunluğu fazla olan öndeki taşıt diğerine, D. Trafik yoğunluğu olan yöndeki taşıt diğerine. Doğru cevap A. Kamyon otomobile.